Evet, tekrardan başka bir yarışta karşınızdayız. Bu yarışın adını şu an unuttum. Bilenler bilirler. Oyunun kısa yarışlarından biri yalnız, onu biliyorum. Haritanın sol üst tarafında bulunuyor. Evet, çok güzel. Tekrar birbirine daha yarışın başında çarpıp böyle gerilerde kalan bir sürü kazma. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ortalardan başlayarak dördüncü olmanın haklı gururunu yaşamaya devam ediyoruz. Frene biraz basıp içeriden alarak çok güzel takla atarak bu şekilde yola tekrardan geri dönerek üçüncü olmaya devam ediyoruz dördüncüyken. Şimdi buradan alt kata inişi çoğu bilmiyor bunların. Kazma gibi öyle gidiyorlardı. Evet. Bir tanesi uçtu. Kaldı bir. Çok güzel. Frenin sonuna kadar basıyorsunuz. Basmazsanız onun gibi aşağı uçuyorsunuz. Evet, bu şekilde bunun gibi de aşağı uçuyorsunuz. Evet ve tekrardan birinci olmanın güzelliğini yaşıyoruz. Arkamızdan Şerefsiz Emre geliyor. Sanıyor ki beni geçecek. Kendisine buradan başarılar diliyorum. Ancak rüyasında olabilecek bir şey olduğunu buradan tekrardan kendisine iletmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi geliyor. Pembe pembe boyasıyla, şeyiyle, topuyla. Tebrik ediyorum Şeker Emre'yi. Evet. Bu yarışta da sanıyorum burada biraz frene tak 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 abanıyorsunuz. Burada uçmamak için yavaşlıyorsunuz. Burada bir daha sonuna kadar abanıyorsunuz. Muhtemelen Emre burada bizi geçecek. Evet. GOT olmanın mutluluğunu yaşıyoruz şu anda. Çok güzel, çok güzel, çok güzel diyoruz. Evet, gayet başarılı bir şekilde bu yarışı da sonlandırdık. Son anda Şeker Emre'ye bu kozu vererek birazdan kendisi muhtemelen mesajlar atacak. Ha ha gerizekalı idiot falan diye. Kendimi ve kendisini buradan tebrik ediyorum. Bu arada diğer arkadaşlarımıza bakalım. Evet, şu anda yazışıyorlar, ekranınızın sağ üstünde görmüş olduğunuz gibi hepsi küfürleşiyor. Evet, bu kim? Muhtemelen yine Ümit'tir dedim ve yine Ümit. Her zaman olduğu gibi yarış dışında denize girmeyi seviyor kendisi. Yarış yapalım, yarış yapalım diye tutturdu tutturdu. Yarışa başladık. Adam yüzüp duruyor. Çok güzel, tebrik ediyorum. Bir de kalkmış şeyini takmış zaten kafasına. O ne o öyle? O bir şey var. Tipe bak. Allah'ını seversen ya. Tipe bak. Japon.